Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu sesi hani yüzlerce kez duyacaksınız. Bu videomuzun konusu başlıktan da gördüğünüz gibi her videodan hepinize merhaba arkadaşlar kısmının girişini alacağım ve bunu sürekli dinleyeceksiniz. Her videonun başlangıç kısmı çıkacak. Yani size iyi seyirler dilerim. Videolar yavaş yavaş akmaya başlasın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya sen sus. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar bugün sizlerle yeni video ile karşınızdayız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci
Bugün yeni bir video ile karşınızdayız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar.